Ee, mini Pekka'mızı elit seviyeye yükselteceğiz. Gördüğünüz gibi burada, ay pardon, elli bir bin dokuz yüz kırk bir tane biriktirdim elit joker kartımı. Ondan önce sandıklarımı açmak istiyorum. Her zamanki gibi. Ee, dolu altın sandığından otuz altı bin altın. Gayet güzel. Buradan altın sandıktan güzel bir şey düşüremedik. Şöyle birkaç tane birikmiş sandığım var burada. Bunlardan da herhangi bir şey çıkacağını sanmıyorum. Buradan geldi mi? Yok, gelmedi. Bunlar bazen şampiyon çıkabiliyor. Benden bir kere çıkmıştı en azından. Ve şöyle bir yine teklif gelmiş. Bu teklifler dediğim gibi almayı düşünmüyorum hiçbir zaman. Sadece bedava sandık vermesi güzel oluyor. Bakın efsanevi çıkardık. Ya efsanevi çıkartmak da aslında bir işime yaramıyor. Da mutlu hissettiriyor en azından. O yanı güzel. Şimdilik yükseltmemize geçelim. Buradan kullan diyorum. Mini Pekka'ya basıyorum. Ve Mini Pekka'mızı on dört levele, ay on beş levele yükselttik. Hemen bir şuradan ücretsiz şekilde aynen yükseltelim. Güzel. elli bin X P'mizi de aldık. elli iki level olduk. Harika. Sandığını alalım buradan. Seviye sandığını. Bunu da açalım. İçinden herhangi bir şey çıkarabilecek miyiz? İçinden bir tane efsanevi çıktı. Güzel. Büyülü okçu olabilir bence. Yok. Mezarlık çıkardık. Tamamdır. Mezarlık da güzel. Az kaldı elli dört seviyeye. elli dört seviye olunca biliyorsunuz ki ikinci evrim açılıyor. Kendi destemde ikinci evrim yarasarda kullanmayı seviyorum. Muhtemelen öyle yaparız. Şimdilik bir kupa yoluna girelim ve on beş level mini Pekka'mızı deneyelim. Oyunumuza geçtik. Rakibimiz Spike Sayı bir. Belçikalı bir rakip. Domuz inisi açılışımız gelmiş. Hemen yapalım. Hmm. Şuradan yarasarla alabilir miyiz aslında Dart Goblin'i? Çok az canı kaldı. Tamam, neyse kuleyi ona döndü. Hasar yemesek çok daha iyiydi tabii ki de. Şöyle elektro büyücüyle. Orada ana kuleyi açıyor mu? Güzel. Tamam. Ee, çok da bir geride değiliz. Sadece bin hasar gerideyiz şu anlık. Mega şövalye ineceğim. Artık ben de hata çıkmak istiyorum. Şöyle arkasına havai fişekçiyle destekleriz gerekirse. Tamamdır. Desteğe çok bir gerek yok.
Orada gizli Tesla'sı düştü. O da düşerse çok güzel. Ana kuleyi de açtırmadık. Harika oldu. Şimdi mini Pekka ile savunacağı için havai fişekçi bıraktım. Hasar çıkartalım rakibin kulesine. Güzel. Bir de yarasaları atalım. Hızlıca. Gayet güzel. İkisinden de hasar yemedik. Boşu boşuna iki iksirini harcamış oldu orada. Bekliyorum. Hem iksirim de olsun hem de rakip bir hamle yapsın. Rakip hamle yapmadığı sürece şu Kara Prens'le. Ama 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 attım ben onu. Yani neden? Neden böyle atmamışım gibi oluyor anlamıyorum. E, hani internetim de kötü çekmiyor. Bir de en kritik yerlerde oluyor olduğu zaman. Şu domuz binisini atalım. Muhtemelen gizli Tesla'sını kullanacak burada. Hiçbir şey kullanmadı. Neden bir şey kullanmadı bilmiyorum. Oyundan düştü sanırım. Şöyle bir de mini Pekka'ya atalım. Hızlıca bitirelim. Sıradaki oyuna ilerleyelim. Güzel. Yani tamam. Ödeşmiş olduk. Onu da en kritik yerde şey gitti. Güzel. otuz kupa kazandık buradan. Bir de altın sandık düştü. Ee, ve şuradan Rubik küpü. Yani bir tur daha varmış. Bir tur sonra Rubik küpü de açabiliyoruz. Hemen ilerleyelim. Rakibimiz değişik alfabelerden. Elimde başlangıç için güzel bir kart gelmedi. Şöyle yarasarla onun hasarını engelleyelim. Bir iksirin lafı olmaz. Tamamdır. Muhtemelen e, şeyli iki nokta altı oynuyor. Fişekçili iki nokta altı oynuyor olabilir. Tamamdır. Alev topunu attı. Bizim için önemli değil. Bekliyorum. Gayet güzel. Şöyle mega şövalyemi de indim. Oradan sağlam bir hatam var. Sağdan domuz cinsini atabilirim. Soldan zaten kule kilitlendi. Oradan X'ini düşürmek istiyorum. Güzel. X'e düştü. Savunmada sadece X'e vardı çünkü. Tesla'da kuramazdı. O kadar iksiri yoktu. X'ini düşürdüğümüz sürece gördüğünüz gibi ana kulenin bile canını daha da azalttık. İki tane daha vuracak elektro büyücü. Bir, iki. Çok güzel. Rakip şu anda salmış bile olabilir. Bekleyelim biz yine de. İşimizi şansa bırakmayalım. Evet, rakip salmış. Şöyle hızlıca bitirelim. Sağlam bir atak yaptık. Rakip savunamadı ve kazandık. Güzel oldu bizim için. İlerleyelim sıradaki elimize.
Şuradan Rubik küpümüzü açalım artık. Sıradan, sıradan, sıradan Ender. Ender geldi. Sonuncu da buradan tekrardan bir şampiyon kartı çıkarttık. Çok güzel. Son bir tur daha atalım ve videomuzu sonlandıralım artık. Zuru Space geldi karşımıza. Domuz binicisi açılışımız var gerekirse. Ama şu anlık yapmayacağım. Madenciyi karşıladık güzel bir şekilde. Yani düşese karşı daha defans atmayı doğru buluyorum. Çünkü rahat bir şekilde hasar yemeden savunabiliyor domuz binicisini. Bu da sinirimi bozuyor benim. Güzel, sadece alev topunun hasarını yedik henüz. Bakalım mini Pekka'ya ne atacak. Tamamdır. Ee, ejderhadan birazcık hasar yemek durumunda kalabiliriz. Şöyle yarasayla onu hafif bir hasar yedirtelim. Tamam. Sağ, soldan çok fazla iksir harcadı. Sağdan bir hasar vurabiliriz. İkinciyi de vurduk. Çok güzel. Hasar olarak eşit olacağız muhtemelen. Hatta öndeyiz. Gayet güzel. Orada bilerek durmayı tercih ettim. Yani bazen cesaretli bir şekilde saldırmak gerekebiliyor. Yani solu savunmak yerine zaten hasarını yiyecektim. Yiyeceğim hasarı az buçuk tahmin ettiğimden sağdan saldırdım. Rakip de iksiri olmadığı için çok da düzgün bir cevap veremedi. Orada fişekçi güzel iş yapıyor. Yapmaya da devam etmesi lazım. Şöyle elektro büyücüyle onu karşılayacağız. Her seferinde hasar yemek istemiyorum ondan. Kara Prens'te de onu aldık mı? Elektro büyücü madenciye vuracak mı? Güzel. Sağdan bir domuz binicisi atacağım. İkisini sola harcayacak çünkü. Aynen. Yine kilitledim domuz binicisini. Hem de üstüne üstlük soldan hasar yemedim. Mini Pekka ile onu engelleriz. Sağdan domuz binicisiyle kuleye aldık. Gördüğünüz gibi. Evrimli Valkür'ünü orada Mini Pekka kesebilir mi? Bir şey atmadığı sürece kesecek. Hmm. Ama öyle bir şey yapmaz tabii ki de. Şöyle elektro büyücüyü atalım. Yarasayı atacağım. Çarptım onu da. Güzel. Çok güzel engelledik. Şuradan evimle havai fişekçimi kilitledim. Güzel. Domuz binici gitti, aradan sıyrıldı. İki tane vurdu. Güzel.
Şuraya bir elektro büyücü indim. Bir de mega indim. Çarptım. üç, iki, ah, yakında, yakında yirmi canı kalmıştı. O yüzden iyi oyuncu diyelim. Tebrik ederim rakibimize. Ve bugünkü videonun sonuna gelelim artık. Güzel bir videoydu. Bu videoda on beş seviyeye yükselttik mini Pekka'mızı ve elli iki seviye olduk. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Elveda.